Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone kurulumu nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Hiç bilmeyene göre yapıyoruz. Bizde iPhone sekiz Plus var. iPhone sekiz Plus aldık. Şimdi bunun kurulumu sizlerle beraber yapalım. Öncelikle kutudan çıkartıyoruz. Daha önce ona bir kutu açılımı yapmıştım ufaktan. Özelliklerinden bahsetmiştim. Kutumuzdan çıkarttıktan sonra kulaklığı, şarj aleti vesaire var. Ben herhangi bir jiletini açmayacağım çünkü kendim kullanmayacağım. Şurada yanında güç tuşu var. Güç tuşuna basarak telefonumuzu açıyoruz. Hiç bilmeyene göre anlattığım için hani burada güç tuşuna basmayı da söylüyorum. Zaten kendiniz biliyorsunuzdur. Basılı tuttuk şu güç tuşuna, açtık. Hangi tuşlar var? Bakın şu ses kısmı açma tuşudur. Şu pardon, bu komple sessiz alıyor. Ses açma, ses kısma. Bir de ne var? Ee, aç, sim kart şeyi de burada. Sim kart iğnemiz de var. Şimdi gelelim kuruluma. Kurulumda öncelikle ilk başta dilini seçiyorsunuz. Hangi dilde kuracaksınız? Burada standart olarak Türkçe'ye gelir. Yani Türkçeyi seçtim buradan. Türkiye, ülke olarak Türkiye'de kalacak. Daha fazla ülke seçebiliyorsunuz buradan. Yine Türkiye ile devam edelim. Şu an telefonumuzun dili ayarlanıyor. E-dil ayarla diyelim. Burada ne diyoruz? Yazma, seslendirme vesaire. Sürdür diyelim bu şekilde. Wi-Fi'ye bağlayabiliriz. Ben şu an bir Wi-Fi ağı seçmeyeceğim. Ee, Wi-Fi ağı seçmeden devam edebiliyor muyuz? Bakalım. Hmm, Mac veya P C'de bağlan. Neyse bağlanayım kendi ağıma. Wi-Fi'ye bağlandım. Şuradan. Yani internete bağlanmayı kısmına atla diyemeden devam ettik. Atla seçeneği çıkmadı. Orada kutu içerisinden neler çıkıyor? Kurulum sırasında şarj aletimiz. Ara kablosu bunun altındadır. Evet, burada. Kulaklığımız. Kulaklığımız kablolu. Kablosuz gibi görünüyor ama değil. Şimdi burada ne var? Veriler ve gizlilik vesaire var. Bunu sürdür diyeceğiz. Ee, parmak izini sonra ayarlayabiliriz. Şu an kullanmayacağız parmak izi. Hızlı bir kurulum yapmak istiyorum çünkü. Touch I D'yi kullanma dedim. Bir şifre vermeniz gerekiyor. Ben genelde şöyle hızlıca bir veriyorum. Alt karakterli sıfır sıfır. Yine de kullan diyelim. Daha sonra bunu değiştirebildiğimiz için ben böyle bir şifre verdim. Burada iCloud yedeklemesinden geri yükleyebiliyorsunuz. Mac'ten veya bilgisayarınızdan geri yükleyebiliyorsunuz. Doğrudan iPhone'dan geri yükleme yapabiliyorsunuz. Android'deki verileri de telefonunuza taşıyabiliyorsunuz. Fakat ben herhangi bir yerden eski verileri yüklemeden doğrudan sıfırdan bir kurulum yapacağım. Uygulamaları ve verileri aktarmayı seçiyorum. Burada bir Apple kimliği girmeniz gerekiyor. Post Apple kimliğiniz yoksa nasıl alınacağını YouTube kanalımda zaten anlattım. Hani bir Apple kimliği nasıl alınır? Bunun videosu kanalımızda bulunmakta. Onu izleyebilirsiniz. Bilmeyenler için link ya da kanalımızda bulamayanlar için link verebiliriz. Burada bakın ben yoku işaretliyorum. Apple parolanızı mı unuttunuz yoksa Apple kimliğiniz mi yok diyor. Ben bunu tıklıyorum ve beni böyle bir sayfaya gönderiyor.
Ee, daha sonra ayar, ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz bunu. İsterseniz bir Apple kimliği buradan sizi yönlendirmesiyle yapabil-, alabiliyorsunuz. Fakat ben sıfırdan bir kurulum yapacağım. Daha sonra ayarlayacağım ayarlardan. Apple kimliği kullanma diyorum yine. Telefonumu bu şekilde bir kurayım. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Hızlı ayarlarda kullanacağım. iPhone'unuzu güncelleyebilirsiniz. Fakat ben güncellemeleri el ile yükleyeceğim. Daha sonra yükleyeceğim. Bunu da sonra diyelim. FaceTime ve iMessage diye uygulamalar var. Daha sonra ayarla diyorum Siri'yi. Daha sonra ayarlayabiliriz Siri'yi. Ekran süresi, bunları da daha sonra ayarlayabiliyoruz yine ayarlardan. Sonra ayarlayalım bunu da. Uygulama geliştiricilerle paylaş veya paylaşma. Analizlere. Ben şu anlık paylaşma diyeceğim. İstersen paylaşabilirsin orada. Burada e, yine True Tone'u sonradan ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden bunu sürdür diyorum. Koyu temayı seçelim. Şarjımız biraz daha uzun gitsin. Ekran düğmesi düşür. Şöyle bir şey var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Tıklayalım. Şöyle sürdür diyelim buna da. Sürdür. Başlat. Telefonumuz açıldı. Artık yapmamız gereken işlem telefonumuza sim kartı takıp telefonu kullanabiliriz. Telefonun kurulumu çok basit. Gördüğünüz gibi iPhone telefonları çok basit bir şekilde sıfırdan kurabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir ince konu var. Ee, buna tam sim kartını şuradan, sim kart iğnemiz vardır. Şunun içinde gelen. Hatta benim masamın üstünde açık vardı. İçinde de sim kart iğnesi çıkıyor da. Sim kartınızı takıyorsunuz. <clears throat> Şuradan takacağız. Şu iğneyle şurayı açalım. Çıkardık. Şöyle çıkaralım. Sim kart takabilirsiniz. Ekran döndürmeyi vesaire kapatabilirsiniz şu ayarlarından. Bakın buradan ekran döndürmeyi kilitleyebilirsiniz. Düşeyde döndürmeyi. Şu an kilitledim. Daha sonra yapmanız gereken işlem sim kartınızı takıyorsunuz. Ayarlardan şu bakın ayarlara girdikten sonra o kadar basit ki ayarlara tıklayıp karşınıza bu ekran geliyor ya. iPhone'unuza giriş yapın diyorsunuz. Yeni almış olduğunuz Apple kimliğinize giriş yapıyorsunuz. Bu kadar. iPhone kurulumu çok basittir. Ama ve lakin biz burada sıfırdan kurulum yaptık. Siz derseniz ki ben eski telefonumdan verileri aktaracağım. Onun için ayrı bir video yaptık. Onu izleyebilirsiniz. Bu videomuzda sim kartınızı iPhone telefonunuza takıp sıfırdan kurmuş olduğunuz iPhone'unuzu nasıl kullanırsınız? Bunu, bundan bahsetmiş oldum. Geçmişte kullandığınız bir iCloud hesabınız varsa onu kullanabilirsiniz. Yoksa bir tane Gmail hesabı alıp sonra o Gmail hesabıyla bir iCloud hesabı alabiliyorsunuz, edinebiliyorsunuz. Bunu da kanalda anlattım. İsteyene link de gönderebilirim. Bunun yanında e, Herhangi bir bilmeniz gereken, benim aklıma gelen farklı bir şey yok. Ee, konu bu şekilde. İsterseniz e, yedeklerinizden dönebiliyorsunuz. Yedeklere dönmenin de birkaç çeşidi var. Mesela biz bunu şimdi sıfırdan kurduk. Hiçbir veriyi yönlenmedik. Size lazım olan neler vardır? Birincisi rehberiniz en çok aradığınız şeydir. Rehberi mutlaka olmazsa olmazımız rehberdir. Atıyorum benim rehberimde sekiz yüz bin kişi var. Ben bunların hepsini Gmail'de yedekledim diyelim. Buradan gelip bir Gmail hesabına giriş yaparak onları nasıl yapıyorsunuz? Gmail'deki yedeklerinize geçirebilirsiniz buna. Bunu da anlattım. Onda e, şuradaki genele giriyorsunuz. Pardon. Hesaplar diye bir seçenek var bakın. Buradan bir Gmail hesabı açıyorsunuz. Hesap ekle diyorsunuz. Google hesabı. Gmail'inizdeki kişilerinizi ve Gmail'inizin fotoğraf uygulaması var. Oradan getirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sıfırdan bir iPhone kurulumu bu şekilde yapılır. Sim kartınızı takıp kullanmaya başlayabilirsiniz.